Amerika'da harika bir sabahtan hepinize yeniden merhaba sevgili dostlar. Bugün güne oldukça erken başladık. Kahvemizi yaptık, uyandık. Gördüğünüz gibi manzarayı zaten sizlerle paylaştım. Çıktım terasımda kahvemi içiyorum. Erken uyandık çünkü bugün sizleri Honda'ya götüreceğim arkadaşlar. Bugün Honda'ya gideceğiz ve orada bir test sürüşü yapacağız. Test, test driver'a gidiyoruz bugün. Hem gidip bir araca bakacağız. Daha doğrusu geçenlerde dolanırken gördüğüm bir araç vardı. Onunla ilgili randevu talep ettim bugün. Onun test driver'ına gideceğiz. Arabayla ilgili tüm detayları da sizlerle paylaşacağım. Burada test driver'da nasıl yapıyoruz? Onu da birlikte öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum tabii ki. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. O gelip beni alacak. Onunla birlikte gideceğiz. Tabii bakalım iyi bir pazarlık yapacağız. Anlaşırsak alabiliriz. O yüzden videoyu kaçırmayın. Bekleyin. Bakalım sadece test driver mı yapacağız? Arabayı satın mı alacağız? Onu birlikte görelim isterseniz. Test için randevu aldığım araç Honda H R V arkadaşlar. iki bin yirmi model Honda H R V. otuz mildeydi araç. Hem internette gördüm hem de bir uğradım baktım. otuz milde beyaz bir araç. Sizlere de zaten göstereceğim onu. Şöyle ki arkadaşlar, arabayı eğer alırsanız arabanın fiyatı yirmi üç bin küsür dolardı bu arada. Eğer arabayı alırsak malum iyi bir pazarlık yapıp taksitle alacağız. Eğer anlaşabilirsek tabii ki de. Ama şöyle söyleyeyim, Honda'nın güzel tarafı, Honda bayine gidiyoruz bu arada. Honda'da şöyle bir teklifte bulundular. Birkaç yere gittim bu konuyla ilgili.
Orada buna, bununla ilgili daha düşük teklifler vardı. Honda bu arabayı alırsanız eğer veya oradan bir araba alırsak eğer bize bir yıl boyunca garanti verecek aracın tüm problemleriyle alakalı. Bütün her şeyle alakalı. Ve daha sonrasında da yedi yıl boyunca motor garantisi verecekler. Yani motorla ilgili bir problem yaşadığımız zaman söylediklerine göre motorla ilgili bir problem yaşadığımız zaman yedi yıl içerisinde bununla ilgili bize garanti verecekler. Bu da çok iyi bir anlaşma bence. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama bence harika bir anlaşma. Çünkü ikinci el bir araba alacağız. Yani alırsak tabii ki. Şimdi denemeye gidiyoruz ama alırsak ikinci el bir araç alacağız ve bunun için de sana diyor ki abicim ben sana böyle böyle e, bir teklifte bulunuyorum. Kabul edersen durumum bu. O yüzden de belki fiyatları bir tık, bir tık da yüksek olabilir dışarıya göre. Daha ucuz satan yerler tabii ki de var. Ama sana bu konuyla ilgili e, herhangi bir garanti de vermiyorlar. O yüzden ikinci el arabada da şu an eminim hepiniz şunu çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye'de de bunu yaşıyorsunuzdur. Amerika'daki videoların hepsini izlemişsinizdir. Bunu da izliyorsanız eğer onları zaten izlemişsinizdir. Ee, ikinci el arabada birçok insanın sıkıntı çektiğini de biliyorsunuzdur. O yüzden ikinci elde de böyle yani daha garanti bir yerden almak çok mantıklı diye düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz bu konuda bilmiyorum tabii ki. İşte bekliyorum şimdi gelsin. Ee, gelirse paşamız, o biraz geç kalmayı seviyor böyle şeylere. Gelirse onunla birlikte gideceğiz. Bu arada ben de kahvemi yudumlamaya devam ediyorum. Adam geldi.
Video mu çekiyorsun?
Seni, seni videoya alıyorum.
Ya bana. Çek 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 çek.
Nereye gidiyoruz?
Hı?
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz Honda Cadillac'a.
Honda'ya gidiyoruz. Test driver yapacağız değil mi?
Hı hı.
Test driver yapacağız. Geldi şimdi kardeşim. Bakalım başımıza neler gelecek.
Mitsubishi neçəyədir bu Outlander Super'dir, Outlander
Bilmiyorum. Evet sevgili dostlarım, geldik. Honda'dayız. Tabii ki biz arabaya giderken bu arkadaş burada bir araba gördü. Ne kadarmış, niçeyedir bu diye arabaya bakmaya gitti. Biz de geldik şimdi arabayı size bir göstereceğim önce. Sonra içeri gireceğiz. Biraz konuşacağız büyük ihtimalle. Detaylar detaylar. Ondan sonra bir test driver. Sonra pazarlık. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Bizimki kaldı orada. Bakalım. Ne kadarmış?
Fiyat yaz.
Güzel de Outlander. Ve ondan daha genişti.
Hmm. Evet dostlar, araba bu. Arabamız bu. Ne var? Hata mı var?
Burada iki tane çizgi var.
Ne varmış?
Bu çizgi var burada.
O, o kadar olur canım sen de.
Ben bildim vuruplar buranı. Heç ona çizgi.
Yok yok. iki yıllık araba. <laughs> Araba bu. Honda H R V.
iki bin yirmi model.
O neydi öyle? Şuradan size özelliklerini de göstereyim. iki bin yirmi. Bütün detayları da burada. Arabamız bu. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir yaklaşık bir on dakika falan bir arabayı kullandım. on dakikada yoldayız. Arabanın içini de göstereceğim size. Test sürüşündeyiz. Bir otoparka geldim. Durdum. Burada dedim önce bir biraz sohbet edeyim. Arabayı göstereyim. Hem içini hem dışını göstereceğim. Şöyle kamerayı çevireyim isterseniz. Öyle göstereyim size.
Yani birçoğunuz eminim zaten arabayı biliyorsunuzdur gayet iyi. İçi gayet hoş. İşte zaten sistemlerini anlatmayacağım. Anlattılar ama e, ben de çok hakim olduğum durumlar değil. Sistemlerini anlatmayacağım işte. Hız sabiti var, mesafe ölçeri var, işte ne bileyim, işte sinyal verince ekran açılıyor sağa sola, öyle şeyleri var. Arabanın içi oldukça geniş. Otomatik vites tabii ki de. Şöyle arka tarafı da bir dışarı çıkayım. Dışarıdan da biraz bakalım isterseniz. Yavru bu. Bagajı açabiliyor musun? Bagaja da bir bakalım. Bagaja bakmadık. Bagajı da genişmiş. Oldukça iyi.
Hmm. Bunun altında şey var. Tros muros zaten.
Hı hı.
Çık.
Ba- bagaj da güzelmiş. Büyük ihtimalle koltuklar da katlanıyor.
Bunlar da
Hı hı.
Gayet iyiymiş. Var mı? Yok değil mi şeyi? Arabamız bu sevgili dostlar. Şöyle. Şimdi geri döneceğiz tabii de bir duralım, hem bir göstereyim hem de bir sohbet edelim istedim. Yavru bu. Şuradan devam edeyim dostlar. Şöyle sunroof'u da var bu arada. Açıldı. Güzel. Sunroof da sağlam. Çık oradan dışarı. <laughs> Sunroof'tan çık, sunroof'tan.
Ben şey büyüğüm, çıkamam.
<laughs> Sunroof'a sığmam diyor. Evet dostlar, nedir yorumunuz? Motoru da, motora mı bakalım? Bir de motora bakalım. Açabildin mi? Yok. Motorumuz da bu. Motordan anlayan ustalar bize bir yorum atsın. Dur kamerayı çevireyim. Motor böyle. Beklediğimden küçükmüş motor bu arada. Motordan anlayan ustalar bize bir böyle sesini dinletelim. Böyle bizde motorun sesinden anlayan ustalar vardır Türkiye'de. Kesin onlar şimdi yorum atacaklar abi bu sesten şu olabilir diye. Bak seyret yani. Eminim. Bekliyorum o şeyleri de. Motorumuz da böyle. Dedi ki şöyle bir iki boş alanda aksiyon yapacağım. Bakalım ne yapacak. Arabayı test ediyor şu an. Aksiyon bu mu? Geldi. Bu kadar mıydı?
Keskin dönüşleri yap. Ben daha keskinini denemiştim tabii de. Hızlı kalkıyor, da, duruyor falan. İyi. Evet sevgili dostlar, geldik. Test driver'ımızı, test sürüşümüzü yaptık. Ee, arabayı inceledik, gezdik, tozduk. Şöyle Honda'dayız. Girdik, konuştuk, pazarlık yaptık. Birkaç evrak istediler, gittim. Birkaç o evrağı getirdim. Şimdi geri dönüyorum. Çünkü bir pazarlık yaptık, bir anlaşma istedik. Ee, bir dönüş yapacaklar. Tabii bu dönüşleri birkaç saat sürecek. O yüzden şu an burada beklemenin mantığı yok. Zaten evime de yakın burası. Şimdi gidiyorum, evde birkaç saat dinleneceğim. O arada işte bilgi gelmesini bekleyeceğim. Eğer okey olursa tekrar döneceğim ve o gördüğünüz arabayı alacağız. Bakalım. İşte burada şöyle, burası kocaman da bir yer, şöyle göstereyim. Bir sürü de araba var. Belki şöyle bir şey yaparız. Hatta şu tarafta da var. Şu tarafta da var. Yani güzel tarafları videonun başında da söylediğim gibi işte garanti veriyor olmaları zaten oldukça iyi bir şey. Benim için en azından öyle. Ee, ondan sonra senede iki defa gelip burada, şurada şeyleri var. Ee, şu alanda tamir merkezleri var. Bakım merkezleri. İşte yağ değişimi, araç bakımı vesaireyi gelip burada yaptırabiliyorsun. Ücretsiz yağ değişimleri var iki, yılda iki defa. Bu tabii bu yedi yılı kapsıyor. Dediğim gibi hani söylemiştim ya başta, yedi yıllık süreç içerisinde bunlar mevcut içinde yani. Araç bakımını yaptırabiliyorsun, yağ değişimini yaptırabiliyorsun. Gayet hoş bir anlaşma bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Tabii bakacağız, eğer şeyde de anlaşırsak, okey de verirlerse tekrar geri döneceğiz. Eğer olur da dönmezsem de test driver'ımız bu şekilde sizlerle de paylaşmış oldum. Tabii dönersem zaten bilin ki şu an videonun arkasına hemen onu bağladım ve arabayı aldım eve gidiyorum diye bir e, videoyla devam ediyor olacağız. Eğer olur da video burada bitecekse kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olmayı da lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.